Yayına 20 saniye.
Hocam.
Hocam ya, Allah belasını versin.
Ben hiçbir şey demiyorum.
Ben de demiyorum.
Hocam yayındayız.
Allah!
Ne?
Evet sevgili seyircilerimiz, tekrar hayırlı akşamlar.
Evet.
Gene bir hafta, gene bir güzel ligimizde hoş dakikalar geçireceğiz.
Hocam, hayırlı akşamlar. Sevgili seyircilerimiz, bu akşamki Macakac programına hoş geldiniz. Ben Deniz Sarmal, arkadaşım Kurmal, sizlere yardımcı olmaya çalışacağız.
Tekrar merhabalar. Öncelikle sarmalım. Lütfen Uğur'cum şu kravatı yakından çeker misin? Nasıl hocam?
Hocam,
Haftanın şıkı olursun. <laughs>
çok kolpacısın hocam.
Hocam.
Hanım aldı bit pazarından.
Hocam öyle mi? Kalite düşmüş. Aldığın maaşları ne yapıyorsun hocam? <laughs>
Vergi hocam. Karıştırma hesabı. Neyse. Bu kadar.
Evet hocam, programımıza dönelim. Bu hafta çok kritik maçlar oynandı ligimizde.
Evet, çok önemli. Bu hafta gerçekten çok önemli bir hafta olacak.
Dünya Kupası'na az kala, aman pardon. Efendim, alo, ey senden ne haber?
Hocam, yayındayız.
Ama dur ben kapa kapa arayacağım.
Allah belanı.
Messenger'dan konuş, mesaj yazmasın. Hocam özür diliyorum. Lan,
Evet hocam. Hocam.
hocam offline'ım, nasıl ne cevap yazıyor bu, anlamadım bunu hocam.
Hocam.
Pardon, böyle aksaklıklar oluyor, hemen kapattım.
Geçen benim oğlana da aynısını yapmışlar. Açlamışlar mı? Öyle bir şey. Haşlıyorlarmış bunları.
Haklıyor.
Kapatmak gerekiyor.
Kapattım hocam.
Pirinç çıkarmak gerekiyor.
Hocam kır bunu da açtım gitti hocam ya ama.
Hocam o dekor ya.
Ya hocam bırak bu işleri ya, yayında çok para var.
Para veriyorlar. Neyse.
Ve programımıza dön.
Buraya sanal bir bilgisayar koyarız. Değil mi Uğur'cum?
Evet hocam, şu anda yayınlar hazırlanıyor.
Yeter reklamlar.
Reklam time off diyoruz. Reklamlardan sonra beraberiz.
Evet hocam. İnşallah.
Hayatımın kılları canımı çok yakmaya başlamış. Biz de sorunu bulamayınca çözümü bulduk. Jilet. Hayatım.
Sevgili seyircilerimiz, kısa bir reklam arasından sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu güzel salı gecesini sizlerle paylaşmaktan büyük zevk alıyoruz. Evet hocam, sizinle başlayalım.
İyi akşamlar efendim, tekrar hoş geldiniz. Size öncelikle programımıza geçmeden evvel İkiztepe Üniversitesi'nden Süleyman Türkoğlu'nun bize layık gördüğü gümüş üstü altın kaplama krom plastikli çok da önemli değil manevi değer mühim olan bu ödülü almaktan gurur duyuyoruz.
Evet hocam. Evet hocam, tebrik ediyoruz.
Hocam saygılar.
Öpeyim.
Tekrar buradayız ve yerimizdeyiz.
Çok güzel hocam. Bravo. Evet sayın dinleyicilerimiz, şimdi lafı fazla uzatmadan hemen Kamuran Akkor 30 Şubat Stadyumuna bağlanıyoruz. Evet Uğur'cum, bağlanamıyoruz. Evet sayın seyirciler, evet.
Evet, yanımızda Murat var. Bugün çok koştu, çok yoruldu ama takımı mağlup geldi. Sahaya her şeyini ortaya koyaraktan oynadı ama olmadı işte. Bazen olmayınca olmuyor derler ya, öyle oldu. Evet Murat, yorumlarını alıyorum.
Şimdi biz her zamanki gibi iyi bir hazırlık kampı falan geçirdikten sonra buraya geldik. Yani iyi bir maç çıkartmaya çalıştık. Ama da hüzünlüyüz. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Evet. Bu hüzünç derken
Böyle bir titreme, yeri geliyor böyle ayaklarda bir bazen çekme yapıyor yanlarda falan. Bir ağırlık var yani üzerinizde bir ağırlık var. Öyle bir şeyler oluyor.
ne kadar bir ağırlık?
3-5 kilo altlarla şu kasık bölgesinden biraz bastırıyor. Bazen biraz omuzlarda hissediyoruz. Bu şekilde.
Evet. Erman Hocam'ın Sarmal Hocam'ın bir sorusu vardı.
Sahaya soruyoruz.
Seni dinliyorum Sarmal Hocam.
Zülfikar'cığım, 69.
Evet hocam. Evet.
dakikada kaçan penaltı nasıl olmuş?
Evet.
Bir sorabilir misin futbolcu arkadaş?
Sarmal Hocam diyor ki Murat'a penaltıyı taça attı. 69. dakikada gelen bu pozisyon kaçmaması gerekirdi ve penaltıyı taça atmak.
Şimdi ben o penaltı pozisyonunda şöyle anlatayım size. Zaten orada durum 1-1. Orada ben hani galip gelir miyiz diye bir hüzün, yani o baskıyı hissettim. O yandan çekme yaptı. O sırada ben topa şöyle bir kavisli L çizeyim dedim, şöyle bir geleyim. Geldim ayağımı şöyle ağzıyla hafif bir kestirme yapayım derken dışına gelsen oradan sek.
Evet. Yenildiler ama olsun. Maça Kaç programında biz yorumlarımıza devam ediyoruz.
Evet sayın seyircilerimiz, kıran kırana, koparan koparana geçen bir maçtı. Olmayacak her türlü şey oldu. Kalecinin başına yıldırım düştü. Hakem koşarken şortu düştü. Sahaya köpek girdi. Bir dişi köpeğin peşinde taciz olayı. Yani çok iğrenç görüntüler. Ve maçla ilgili ve en enteresan olay ise 69. dakikada taça giden penaltı oldu.
Ben 70 yıllık futbol hayatımda böyle bir olay görmedim hocam. Ne diyorsun?
Ya hocam böyle şey olmaz ya. Adam gelmiş kaktıra kaktıra vurdu topa. Sen git taca hayda. Böyle şey olur mu hocam ya?
Değil mi hocam?
Şimdi ben bir gün bir film izledim. Tamam mı? Onu anlatayım size. Kameralar yabancı değil zaten. Şimdi adam gidiyor. Uzay filmi geliyor. Işınlıyor. Nasıl oluyor bu? Aynı şey, aynı şey. Mantığına, özüne döndün mü aynı şey. Adam topa geldi, ışınladı, taca gitti. Böyle bir şey olur mu hocam ya? Böyle bir şey olur mu?
Hocam.
Kurban olayım şimdi buna böyle kaktırarak vurulur mu? Gel buna, plaseni yuvarla gitsin.
Hocam senin mantığını bir şeye benzettim.
Ne gibi?
Hatırlıyor musun? 4 sene önceki bir futbol karşılaşmasında çırılçıplak bir taraftar Greenpeace bayrağıyla sahaya çıkmıştı. O adamın mantığıyla seninkisi aynı.
Evet.
Şimdi hocam, şimdi bunu hakaret olarak alma lütfen.
Evet. Lafını böldüm. Bu konuda çıkacak ana fikir, bu konuda çıkacak ana fikir, özgürlük her insanın doğasında var.
Bölme lütfen. Sus lütfen. Allah be... Hocam. Topta da mı var hocam?
Özgür olmak, hür irade kullanmak çok mühim bir dava.
Topun da mı doğasında var hocam? Topun içinde şamyel var hocam. Senin kafada o bile hocam. Şimdi futbolcu penaltıyı vuruyor, taça atıyor hocam. Mantık olayı mı bu? Allah'ını seversen.
Hocam, 70 bin kişinin önünde sen çıkıp topa vursan top sana vururdu be.
Işınlama ne ışınlanması hocam?
Bırak şimdi çocukların günahını alma be.
Bütün suç hocalarında.
Ne münasebet.
Hocalarında doğru okuyamıyor. Bizim köyde bir Abdurrahman Hoca var. Bak ben çok başarısız bir adamdım. Beni bir okudu. Ne hallere geldi. Ne oluyor arkada?
Erman Parmağan Hocam bir konuk var.
Evet arkadaşlar. Ne oluyor arkada? Kimmiş konu?
Maluda. Penaltıyı kaçıran isim şu anda konuğumuz.
Evet.
Gelsin, gelsin, çağırın.
Evet. Olimpik Lyon takımından penaltıyı taça kaçıran futbolcu burada işte.
Oo, gel canım, canın sağ olsun.
Geçmiş olsun güzelim, hoş geldin.
Geçmiş olsun, olur böyle şeyler. Gel canım, gel.
Öyle uzak dur bana şöyle.
Gel canım sen, gel yanıma.
Terlidir hocam bu.
Olsun, biz de bu işlerden geldik.
Su iç. Su iç aslanım.
Biz de bu işleri biliriz.
Ben su içmeyeceğim, teşekkür ederim.
Ben seni biliyorum hocam.
Ne oldu canım? Anlat bakalım bize bir bu işleri.
Şimdi ben öncelikle şunu söylemek istiyorum ya.
Suç hocasından.
Hocamız hakkında bir defa böyle şeyler söylemezsen çok sevinirim. Çünkü hocam gerçekten çok kıymetli bir insandır.
Hocam, hocam lütfen.
Siz onun yapısını anlayın. Duygusal, narin. Biz maçlara çıkabilmek için kendimizi orada bir penaltı, kaçan penaltı. Bunlar sorun değil. Bak çift taktım çıktım. <laughs>
Salak.